Yavaş bir internet bağlantısıyla mı mücadele ediyorsunuz? Endişelenmeyin. Bu videoda internetinizi nasıl hızlandırabileceğiniz konusunda bazı ipuçları vereceğim. Haydi başlayalım. Yöntem 1. Modem ve router'ınızı yeniden başlatmak. İlk yöntem basit ama etkili. Tek yapmanız gereken modem ve router'ınızı yeniden başlatmak. Bu işlem cihazların belleğini temizler ve potansiyel bağlantı sorunlarını çözer. Yöntem 2. Uygun yer seçimi. Modem veya router'ınızı evinizin merkezine yerleştirin. Duvarlar ve diğer engeller cihazınızın sinyal gücünü azaltabilir. Bu nedenle cihazınızı açık bir alana konumlandırın. Yöntem 3. Wireless kanalını değiştirme. Bazı wireless kanalları diğerlerinden daha yoğun olabilir. Cihaz arayüzünden en boş kanala geçiş yaparak internet hızınızı arttırabilirsiniz. Yöntem 4. Yazılım ve sürücü güncellemeleri. Modem veya router'ınızın yazılımını düzenli olarak güncelleyin. Aynı zamanda bilgisayarınızın da ağ sürücülerini güncel tutmayı unutmayın. Yöntem 5. Kablolu bağlantı kullanma. Wireless kullanımı pratik olabilir ama en hızlı internet için Ethernet kablosuyla bağlantı kurun. Yöntem 6. Arka plan uygulamalarını kontrol etme. Arka planda çalışan ve internetinizi kullanan uygulamaları kontrol edin. Gereksiz uygulamaları kapatın. Yöntem 7. Kötü yazılımlardan korunma. Bilgisayarınızdaki veya cep telefonunuzdaki kötü amaçlı yazılımlar internet hızınızı yavaşlatabilir. Düzenli olarak tüm taramaları yaparak bu yazılımlardan korunun. Şimdilik önerilerimiz bu kadar. Bu basit yöntemlerle internet hızınızı arttırabilirsiniz veya internet paketinizi yükseltebilirsiniz. En hızlı paketlere jio.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Daha fazla ipucu ve öneri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz.